Hemfikiriz. Evet.
Yani kısa ve net cevap.
Evet.
Tabii biz burada şunu anlatıyoruz aslında biraz da. Yumurta üstünden organik tarıma değiniyoruz ve doğru bilinen yanlışları bu konuda anlatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de organik kelimesinin kendi anlamı ve organik, her şey organik midir? Yani bir köyden aldığımız yumurta e, aslında baktığımızda hepsi karbon tabanlı, zaten organik bunlar, ama buradaki amaç şu: bir şeyin organik olabilmesi için üzerinde bir sertifikanın olması gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da en basit yumurtalar üzerinden anlatıyoruz. Daha sonra burada işte meyve ve sebzelerimiz de var.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Köyde yetişmiş olması organik olması anlamına gelmiyor bir nevi. Yani yemler katkılı vesaire katkılı olabilir.
Evet, gıdadır, güvenli olabilir. Tabii gıdadır, güvenli olabilir ama e, buradaki gibi bazı sertifikalara da dikkat etmekte fayda var.
Anladım.
Biz burada bayat mı taze mi sor, sor, sormuyoruz.
Evet.
Burada sadece e, buradaki kodların ne işe yaradığını ve bir yumurtaya organik yumurta veya bir ürüne organik ürün demek için nelere ihtiyacımız olduğunu anlatıyoruz.
Hı hı. Onları anlatıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel hocam. Tebrik ederim. İyi çalışmalar.